Tamam, demiş çimencik ve bir sonraki bahçeye doğru ilerlemeye başlamış. Gitmiş gitmiş. Bahçeden bahçeye, evden eve, köyü bir baştan bir başa geçmiş. Ama bütün bahçeler soğukmuş. Tüm evlerin önündeki minik bahçelerde çimenler ve otlar tir tir titreşiyorlarmış. Bazı yerlerde bitkiler bembeyaz bir kırağıyla kaplıymış. Çimencik biraz üzülmüş ama umudunu da yitirmemiş. Daha sıcak bir yer buluncaya kadar dönmeyeceğim. Asla umudumu yitirmeyeceğim diye düşünmüş ve kararlı bir biçimde yoluna devam etmiş. Köyün son evini ve son bahçesini de geçip kıra çıkmış. Burada kırağı daha belirginmiş. Kır çiçeklerinin son kalıntıları ve yaban otları köyden ziyarete gelen bu çimenciyi selamlamışlar. Çimencik de "Yaz sıcağı ve bahar çiği sizinle olsun" diye seslenerek yaban otlarını selamlamış. "Ah, ne güzel olurdu" demiş yaban otları. "Keşke bahar sabahlarında olduğu gibi uyandığımız zaman yapraklarımızda yine ışıltılı çiğ tanecikleri bulabilsek. Yazın sıcağıyla keyiflenip çiçeğe dursak. Ama şimdi üşüyoruz." "Ne üşümesi, donuyoruz" diye birbirinin sözünü kesmiş yaban otları. "Senin geldiğin yerler herhalde daha sıcaktır. Ah, keşke biz de senin bahçende olabilseydik." "Ah, hayır" demiş çimencik. "Ben şu karşıdaki köyden geliyorum. Benim bahçem de aynen sizin burası gibi kırağıyla kaplı ve çok soğuk. Benim çimen kardeşlerim de sizler gibi soğuktan donuyorlar. Ben de zaten bu yüzden yola çıktım. Kardeşlerim için, hepimiz için daha sıcak bir yer arıyorum. Orayı bulacağımdan eminim. Bulunca da geri dönüp haber vereceğim ve hepimiz o sıcak bahçeye taşınacağız."
Çayır otları bu sözleri duyunca çok heyecanlanmışlar. Ne kadar da korkusuz. Acaba bulabilecek mi? Acaba geri gelip bize haber verecek mi? Oraya biz de gidebilir miyiz? Diye yine hep bir ağızdan konuşup sorular sormuşlar. İçlerinden çimencik kadar korkusuz ikisi köklerini topraktan çıkarıp çimenciğin yanına gelmişler. Biz de seninle gelmek istiyoruz. Eğer dediğin gibi sıcak bir bahçe varsa orayı biz de seninle birlikte bulmak istiyoruz. Sonra da geri dönüp çayırdaki kardeşlerimize haber vermek istiyoruz. Çayırdaki yaban otları sevinçle dalgalanmışlar. Alkışlamayı bilseler sevinçten mutlaka kardeşlerini alkışlarlarmış. Yaban otlarının dalgalanması çayırın sonunda ormanın başlangıcındaki bir dizi çınar ağacının da dikkatini çekmiş. Dallarını dikip başlarını iyice göğe uzatıp yaban otlarının neden böyle heyecanlandığını anlamaya çalışmışlar. Birbirlerine ne olup bittiğini sormuşlar. Bir süre sonra aralarındaki en uzun boylu çınar ötekilere seslenmiş. Çayırın ortasında bize doğru ilerleyen şu üç otu görüyor musunuz? İşte çayırı hareketlendiren onlardır. Acaba neler oluyor? Neyse, biraz sonra anlarız. Gerçekten de bir süre sonra üç küçük bitki çayır boyunca sürünerek çınar ağaçlarının bulunduğu yere kadar gelmişler. Küçük otlar, "Baharın ılık rüzgarı ve yaz sıcağı sizinle olsun" diyerek selamlamışlar çınarları. Teşekkür ederiz. Biz de size sıcak günler dileriz diye onlar da otları selamlamışlar. Ama gördüğünüz gibi hava çok soğuk. Bahara daha çok var demiş yaşlı çınar. Nereden gelip nereye gittiklerini, ne aradıklarını çınarlara anlatmışlar. Ama sadece çınarlar değil, ormanın bütün ağaçları merak ediyormuş bu yolculuğun nedenini. Söyledikleri her söz ormanda kulaktan kulağa yayılıyormuş. Yaşlı ve bilge çınar minik otların söylediklerini dikkatle dinlemiş. Sonra da şöyle demiş. Ah, yazık sizlere. Bakın benim boyumu görüyor musunuz? Sizin hayal bile edemeyeceğiniz kadar uzun boyluyum. Sadece boyum uzun değil, aynı zamanda çok yaşlıyım.
Yüzlerce yıl yaşadım. Yüzlerce kış gördüm. Ben buradan uzaklara baktığımda sizin bütün hayatınız boyunca gidebileceğinizden daha uzakları görebiliyorum. Çevredeki her yer soğuk. Her yer kırağı içinde. Yalnızca kırağı mı? Yakında ilerideki derecik de donacak. Ormandaki ağaçlar yeşil yapraklarını döküyorlar ve kışa hazırlanıyorlar. Ormanda yaşayan hayvanlar kışlık yiyeceklerini depoluyorlar. Herkes soğuk günleri bekliyor. Kaçıp kurtulamazsınız. İyisi mi siz de daha zaman varken bahçenize dönün. Çimenle yaban otları yaşlı ve bilge çınarın bu sözlerini duyunca çok kederlenmişler. Demek ki boşu boşuna yola çıkmışız. O kadar çaba, o kadar yorgunluk boşunaymış diye yakınmışlar. Demek ki hiçbir yer daha sıcak değilmiş. Yolculuklarının böyle sona ereceğini hiç akıllarına getirmemiş olan üç küçük otçuk üzüntüden ağlamaya başlamışlar. Yaşlı çınar onların ağladığını görünce sözlerine devam etmiş. Ama neden ağlıyorsunuz? Ağlamayın. Kış biz bitkiler için ölümcül değil. Tam tersine bahara hazırlık mevsimi. Bakın, gökyüzünü görüyor musunuz? Kurşuni bulutlarla kaplı. Biraz sonra kar yağmaya başlayacak. Kar mı? Diye sormuş minik otlar. Kar ne demek? Ah evet, demiş yaşlı çınar. Sizin daha bu yıl doğduğunuzu unuttum. Kar, kışın yağan yumuşacık soğuk bir örtüdür. Ama bitkiler için sıcak bir yorgan gibidir. Donmalarını engeller. Sizin için kusursuz bir örtü. Hele bir yağsın. Ondan sonra üşümeyeceksiniz. Hadi şimdi bir an önce bahçenize dönün. Kardeşlerinize bu güzel haberin müjdesini verin. Sizi ısıtacak beyaz örtü geliyor. Son hazırlıklarınızı yapın. Minik otlar yaşlı çınarın söylediklerine çok sevinmişler. Hemen bahçelerine doğru yola çıkmak istemişler. Ama o sırada bulutlar iyice alçalmış. Biraz sonra kar yağacakmış. Küçük otların kendi yürüme hızlarıyla bahçelerine, kardeşlerinin yanına ulaşamayacakları kesinmiş. Tam o sırada çınarın dallarında konuşmaları dinleyen bir serçe söze karışmış. İsterseniz sizi evinize götürebilirim.
"Gerçekten götürür müsün?" demiş sevinçle otlar. Serçe gülümseyerek daldan havalanmış. Otların yanına konmuş. Minik gagasıyla yavaşça incitmeden küçük otları kavramış ve fırlayıp köye doğru uçmuş. Minik otlar tam zamanında kardeşlerinin yanına ulaşmış ve sevinçle güzel haberi vermişler. "Kar yorganı geliyor. Hepimiz ısınacağız. Soğukta donmayacağız." Gerçekten de yarım saat içinde lapa lapa kar yağmaya başlamış. Kısa sürede bütün köy ve çayır bembeyaz, kalın bir tabakayla kaplanmış. Çimenler ve yaban otları da karların altında sessizce derin bir uykuya dalmışlar. Düşlerinde narin boyunlarını yeniden güneşe doğru uzatacakları baharın sıcak günlerini görüyorlarmış.